Pisi pisi gel.
Da.
Atahan seni çok sevdi pisi pisi. Gel. Çok tatlı değil mi anneciğim? Ay çok tatlı kedi.
Ma mama dedim, mama sana.
Evet, mama verelim mi kediye?
Ya yiyeyim.
Gel pisi pisi gel de.
Çubuklar.
Çabuk gel kedi de. Böyle yap Atahan. Pisi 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 pisi.
Pisi şeyden.
Pisi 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 pisi.
Bak şu bak.
Gel pisi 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 de.
Bak.
Sen benim yanıma gel. Gel buradan çağıralım kediyi. Çabuk gel kedi de. Kedi çabuk gel de. Bekliyorum seni de.
<laughs>
Bekliyorum seni de. Hadi anneciğim.
Bak, bak şuraya bak.
Anneciğim bak ne o? Ay.
Ayı.
Çiçekler. Çok güzel değil mi?
Bu çiçek.
Sen kediyi beğendin mi?
Beğendim.
Çok mu beğendin?
Evet, çok beğendim.
<laughs> Kedi de seni çok sevmiş.
Bir bir çiçek. Pisi pisi.
Pisi pisi geldi. Pisi pisi geldi. Atahan pisi pisi geldi. Bak senin çağırmanı bekliyor. Gel pisi pisi de.
Çok tatlı.
Çok mu tatlı anneciğim? Sen de çok tatlısın.
Ona mama. Ona mama yiyor, ona.
Mama verelim mi ona?
Ayaklarım içi.
Ne verelim mesela?
Peynir.
Peynir mi verelim? Kedi ne içer anneciğim?
Hı?
Kedi ne içer?
Kapıyı açmaya Evet.
Süt mü içer? Eve gidelim, süt getirelim. Olur mu?
Hı.
Kedinin karnı çok acıkmış Atahan.
Hı?
Kedinin karnı çok acıkmış.
Hı?
Üzüldün mü?
Üzüldüm.
Çok mu üzüldün? Çok mu?
Çok tatlı.
Çok mu tatlı kedi?
Paten bu.
Kedi çok tatlı değil mi Atahan? Bak geliyor kedi, sana geliyor. Çağır hadi. Çağır kediyi anneciğim. Atahan, kedi geldi.
Damla bak damla.
Ben seni çok seviyorum kedi de. Kedi ben seni çok seviyorum de. Anneciğim. Atahan.
Bak şuraya bak. Ona bak ona.
Oraya mı gitti kedi?
Dön böyle dön böyle.
Öyle mi dönüyor?
Evet.
Kedi ne yapıyor Atahan orada? Kedi ne yapıyor orada?
Buyur batı buyur.
Oraya mı bakıyor?
Evet.
Hmm. Kedi top oynayacak galiba.
Hı?
Kedi top oynayacak galiba.
Beni
Sen topunu verir misin kediye?
yiyeyim.
Paylaşmak çok güzel değil mi oğlum?
Ay.
Atahan bir bay bay yapar mısın?
Şunu bak, şunu bak, şunu bak.
Atahan bir bay bay yapar mısın oğlum?
Piti piti, piti piti, piti piti.
Atahan.
Taşı bu
Pisi pisi gel çabuk gel. Atahan seni çağırıyor pisi pisi. <laughs> Çok tatlı değil mi anneciğim?
Çok tatlı. <laughs> Mamayı onu peynir yiyeyim, bu peynir.
Peynir verelim. Başka?
Tut.
Süt verelim. Başka? E, zeytin de mi verelim?
Zeytini yiyeyim. Aynen.
Tamam.
Hepsini için.
Hepsini yesin büyüsün değil mi oğlum?
İçin. U, u,
Karnı açmış, karnını doyursun. Sen şimdi bana bir öpücük at, bay bay yap, süt almaya gidelim. Bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz de.
Tut tut tut.
Öptüm sizi de.
Kilittim.
<laughs>